Dördüncü testimizin çözümüyle birlikteyiz. Başlayalım hemen. Kuvvetli asit ve kuvvetli bazların çok iyi saklanması gerekmektedir. Cilt ile temasında insan sağlığı üzerinde olumsuz etkileri olabilir. Bu etkilerden korunmak için hangileri yapılabilir diye bana sormuş. Kuvvetli asitlerin ve bazların cilde temas ettiği bölgeler bol su ile iyice yıkanmalıdır. Evet, ilk yapmanız gereken işlem bu. Hemen orayı bol suyla yıkamanız gerekiyor. Bu doğru. Bu tür kimyasal maddeleri meyve suyu, süt ve su şişelerinde saklayabiliriz. Bakın bunu kesinlikle yapmamanız gerekiyor. Çünkü meyve suyu, süt ya da su zannedilebilir bu ve bunlar içilebilir. Dolayısıyla hiçbir kimyasal maddeyi içecek şişelerinde saklamayın. Yanlış. Temizlik malzemeleri çocukların ulaşamayacağı yerlerde saklanmalıdır. Evet, küçük çocuklar buna ulaşmaması gerekiyor. Dolayısıyla burada benim doğru cevabım 1 ve 3. Aşağıda kimyasal bir tepkime denklemi verilmiştir. Tepkime denklemine göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur diye bana soruyor. Şimdi tepkimeye baktığımda S ve U tepkimeye girmiş, tuz ve su oluşmuş. O zaman bunlardan bir tanesi asit, bir tanesi bazdır. Şimdi S asittir diyor. Kesinlikle dediği için ben S asittir diyemem. Belki S baz, U asit. Aynı şekilde U bazdır demiş. S asittirle aynı önermeyi burada da yapabiliriz. Birisi asit, biri baz. Kesin olarak bilmiyorum. S'nin pH değeri U'dan daha fazladır. Kesinlikle baz diyemem. Asit ya da baz. S'nin sulu çözeltisi elektrik akımını iletir. Evet. Asidin de bazın da sulu çözeltisi elektrik akımını iletir. Dolayısıyla kesinlikle ben bunu doğru olarak kabul edebilirim. Asit yağmurları düştükleri bölgelere zarar verebilir. Asit yağmurlarını azaltmak için önlemlerden hangileri alınabilir diye bana soruyor. Toplu taşıma araçlarının kullanımının artırılması. Evet, herkes kendi aracını kullanmak yerine toplu taşıma araçlarını kullanırsa eğer daha az araç trafikte olacağı için egzoz gazları daha az atmosfere salınır. Doğru. Taşıtların bakımlarının zamanında yapılması. Evet, taşıtların bakımını zamanında yaparsan, filtrelerini zamanında değiştirirsen egzozdan daha az miktarda zararlı gaz çıkar. Bu da doğru. Fabrika bacalarına filtre takılması. Evet, filtreler aracılığıyla çıkan o zararlı gazlar filtrelere takılır ve atmosfere daha az zararlı madde salınmış olur. O zaman buradaki üçü de yapılmalı. Cevap D şıkkı. Aşağıdaki tabloda bazı maddelerin pH değerleri verilmiştir. Tablodaki maddelerin sınıflandırılması aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye bana soruyor. Şimdi pH'i 7'den küçükse bu asittir. O zaman K asit olacak. L'nin pH'i 13 vermiş. 7'den büyük baz olacak. 7'den küçük asit olacak. Tam 7 vermiş. Bu nötrdür. Hemen bakalım. Şimdi K ve M asit olacak. Tamam, cevap çıktı. L baz olacak. N'nin nötr olacağını söylemiştik. O da tuz. Doğru.
Aşağıda P maddesinin sulu çözeltisine verdiği iyonlar verilmiş bize. Buna göre aşağıdaki özelliklerden hangisi P maddesine aittir diye bana soruyor. Hemen bakalım. Şimdi sulu çözeltilerin OH eksi iyonu verdiğini söylüyor. O zaman baz diyebiliriz buna. Mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevir. Hayır, etki etmez. Gitti. Sulu çözeltiler ele kayganlık hissi verir. Evet, bazılarının sulu çözeltileri ele kayganlık hissi verir. Doğru cevabı bulduk ama emin olalım. Sulu çözeltilerin tadı ekşidir. Ekşi değil, acı. Gitti. Bazlarla tepkimeye girer. Hayır, tepkimeye girmez. Aşağıdaki tabloda T, Y ve Z maddelerinin metal, mermer ve camlarla olan etkileşimleri belirtilmiştir. Tabloda verilen maddelerin pH değerlerinin büyüklük sıralaması aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye bana soruyor. Şimdi T camla etkileşime giriyorsa o zaman bu bazdır. Y mermer ve metalle etkileşime girmiş, o zaman bu asittir. Z'de herhangi bir etkileşim yok. Bu nötr bir madde. Tuz diyebiliriz buna. Şimdi pH'larını sıraladığımızda bazılarının pH değerleri daha büyüktür. Çünkü 7'den büyük pH değeri. En küçük burada asitler olması gerekiyor. O zaman T, Z, Y şeklinde olması gerekiyor. Bu da C şıkkında var. Aşağıda bazı çözeltiler verilmiştir. Verilen çözeltilerden hangileri kırmızı turnusol kağıdı batırıldığında renk değişimi gözlemlenmez diye bana soruyor. Şimdi kırmızı turnusol kağıdı batırdığında renk değiştirmemesi için ya bunun asit olması gerekiyor. Çünkü turnusol kağıdı asitlerle kırmızı renk verir, ya da nötr bir madde olması gerekiyor. Hemen bakalım. Limon suyu asit. Evet, burada değiştirmez. Çamaşır sodası baz, batırdığın an mavi olur. Tuzlu su nötr, batırdığında renk değişimi gözlemlenmez. Doğru. Hemen bakalım. Ayran asidik özellikte, buna da batırdığında renk değişimi gözlemlenmez. O zaman 1, 3, 4 C şıkkı. Aşağıdaki tabloda K, L ve M maddeleriyle ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Tabloda verilen maddelerin pH ölçeğindeki yerleri aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diye bana soruyor. Sulu çözeltilerin tadı acıysa bu bir bazdır. 7'den büyük olacak. Bazlarla tepkimeye girer. O zaman bu bir asittir. 7'den küçük olacak. pH değeri 7'den büyüktür. Baz olacak. O zaman K ve M baz olacak. Tamam. L asit. Başka var mı? Hemen bir hızlıca kontrol edeyim. K'yı nötr vermiş. Hayır. Asit vermiş burada. Burada da asit vermiş. Gitti. Evet. K ve M baz. L asit, A şıkkı. Aşağıda bazı ayraçlarla ilgili bilgiler verilmiştir. Tabloya göre aşağıdaki yargılardan hangileri doğrudur diye bana soruyor. Şimdi belirteç turnusol kağıdı asitlerde kırmızı, bazılarda mavi, fenolftalein asitlerde renksiz, bazılarda pembe, metil oranj asitlerde gene kırmızı, bazılarda sarıymış. Portakal suyu turnusol kağıdını maviye çevir. Hayır, portakal suyu asittir, kırmızıya çevirir, gitti.
Tablodaki ayraçlar sirkede renk değişimine neden olmaz. Hayır, burada sirkede renk değişimine turnusol kağıdı ve metil oranj neden olur. Sadece fenolftaleinde renk değişimi olmaz. Metil oranj elma suyunda kırmızı renk oluşturur diyor. Metil oranj damlattığımızda asitlerde kırmızı oluyordu. Elma suyu da malik asit olduğu için kırmızı renkte olur. Doğru bu nedenle bu ifademiz. Pardon, dilim dönmedi bir an. D. Fenolftalein kabartma tozu üzerine damlatılırsa renk değişimi gözlemlenmez diyor. Kabartma tozu bir bazdır. Damlattığında pembe renk olur. Gitti.